ByEzza, yaklaşık çeyrek asırlık sektörel deneyiminin ışığında mobilyacılığın kalbinin attığı İnegöl'de 2018 yılında kurulan Salvezza Ezza ve 2019'da yine İnegöl'de kurulan Ezza Home kök şirketlerinin 2020 yılında birleşmeleriyle doğmuştur. Aynı yıl tescil ettirdiği ByEzza ismiyle markalaşma adına piyasada güçlü bir vizyon belirleyen firmamız, kurulduğu günden bu yana tasarımlarında benimsediği özgünlüğü ve her zaman ön planda tuttuğu kullanıcı odaklı fonksiyonelliği tek potada eriterek yüksek teknolojinin insan emeğiyle harmanlandığı bir üretim anlayışını sürdürmeye devam etmektedir. Hepsi ekoloji dostu zengin ürün çeşitliliği, dünya standartlarından asla taviz vermeden sürdürülen kalite anlayışı ve daima güler yüzlü satış sonrası hizmetleriyle mobilya sektörüne yön veren Ezza, müşterileri için tasarımdan üretime, satıştan satış sonrası hizmetlere, sektörünün her alanında aktif faaliyet göstermesinin avantajıyla ürünlerinde fiyat kalite endeksini zirveye taşımaktadır. Bugüne değin gerçekleştirdiği tasarım, pazarlama ve ihracat hamleleriyle Türk mobilya sektöründe ön sıralarda yer bulan Salvezza Ezza Mobilya Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, kurumsal yapısı sayesinde global markalarla rekabet edebilecek teknolojiye ve nitelikli personel gücüne sahiptir. 6500 metrekare üretim alanı içerisinde aylık yaklaşık 7000 ürün kapasitesine sahip olan ByEzza, gösterişli tasarımlardan yalın çizgilere, basit ama fonksiyonel ürünlerden nefesinizi kesecek dev detaylara, aradığınız ne olursa olsun tüm seçenekleriyle bulabileceğiniz geniş yelpazesinin getirisiyle ürünlerini dünyanın 5 kıtasına gönderiyor olmanın haklı gururunu yaşamaktadır.